Sana bir şey diyeyim. Ama bu kesinlikle kimseye söyleme abi. Ben bunu Hüsamim muaz kimseye söylemedim. Sen de sakın kimseye Bir Mustafa Serdar'a e söyledim abi. Hani Ağaoğlu ne yapmış biliyor musun abi? Küçük Bakkal köyde 20 dönümlük arazisini hibe etmiş. Şey. Neyse işte. Anladın. Değeri yaklaşık 100 milyon dolar. Ama abi nasıl olmuş biliyor musun? Adama demişler ki kardeş sen burayı bırak. Adam yutkunmuş. Sadık. Ondan sonra demiş ki siz dedikten sonra tabii demiş. Bunu şey söylemiyor yalnız. Bunu oğul, oğul söylemiş. Oğul. Baba değil. Anladın mı abi? Oğul demiş ki bırak demiş. Adam yutkunmuş tamam demiş, düşün abi şimdi sen bu meşru anlıyorsun değil mi? Adam bir cümleyle bunu bırakıyor, sen orada kıvırıyorsun, mırın kırın yapıyorsun. Yok yıkamadık, yok kesemedik, yok bilmem ne yaptık, anladın mı abi? Oğul dedi, yani baba dememiş, oğul demiş, demiş bırak, tamam demiş daha bu yeni olay da dünkü olay öyle diyeyim sen abi anladın mı abi ya diyor yani bizimkilere gelince bizimkiler böyle mırın kırın yapıyor ama elli adamı küt diye elini yemin atıyor diyor yani abi İşte. aman aman abi kimseyle şey yapma bu çok çok şey ya yani. ha ya onu söylemedim daha, yeri yerini söylerim de yani. Söylemedim daha kimseye. Abi, ne demek Biz bir Hiçbir şey dememiş. Bir tane yutkunmuş. Tamam demiş ki, şey söylemiş. Ya o adam bununla işte, adam Türkçe abi hadi bakalım adam. Adam diyor ki ya ben bunu veririm ama ondan sonra bir şey olduğunu da fikir ya böyle söyledim dedim sen bunu al bakayım bir güzel patronuna güzel bir pazarla bakıyorsun sen bunu. Onu diyorum ya lan konuşuyoruz konuşuyoruz rakamlar havada uçuşuyor. Adam 200 milyon dolarlık satış yapmış tek satışta. Çöptün mü bunlar? Tamam abi.